Good morning, gurus, and welcome to another episode of Technical Daily.
Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
We're gonna jump into the charts for Bitcoin, Ethereum, and cryptocurrency markets, because now it's the weekend, I won't do the NASDAQ.
Şimdi Bitcoin'e, Ethereum'a ve kripto piyasasına gideceğiz.
Um, and don't forget to check out M C R T Beta on magicraft dot i o.
Bugün hafta sonu olduğu için Nasdaq'a bakmayacağım. Bu arada M C R T beta versiyonu piyasaya sürmüştük ve şu anda insanlar her gün M C R T oynayıp M C R T'yi kazanıyor.
We play people already doing M C R T every day, and it's one of those projects where they've been growing, building strong during the market, do your own due diligence, financial advice from your brokers, et cetera.
Ayı piyasasında gelişen nadir projelerden bir tanesiyiz ki gerçekten harika. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Jump into the charts and hit the subscribe button, seventy-eight thousand people smash up the thumbs up.
Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız.
Love you all. Don't get discouraged.
Şu anda piyasada birçok kişinin cesaretini kaybettiğini görüyorum ve şu anda piyasada çok büyük bir korku hakim.
A lot of people are now seeing a lot of fear and a lot of negativity in the market, a lot of discouragement. Now is not the time to get spooked out of the market.
Fakat bence şu anda piyasadan kaçma zamanı değil, hatta aksine daha fazla alma zamanı.
Now is where you can make extra money, make big millions, where you're buying new projects, buying Bitcoin, buying stocks.
Bu seviyelerde kriptoda ve borsada olabildiğince alım yapmaya çalışıyorum.
That's what I'm doing. Again, I'm trying to sell was at sixty-nine K, where everyone wanted to buy, when the market was so ecstatic, everyone wants Bitcoin, crypto, everything.
Benim şahsi fikrime göre kriptoda satım zamanı altmış dokuz bin dolardayken, piyasa çok çekiciyken ve herkes almak istiyorken de on bir Kasım iki bin yirmi bir bunun bir örneği.
They're like gold in stock. That's when you need to be careful. That's when we got out November eleventh. Now when no one wants to buy, when there's a lot of panic, when there's a lot of anger, when everyone hates everyone, when everyone hates crypto, when everyone hates stocks, that's the time buy.
Öte yandan şu anki gibi büyük bir panik hakimken ve herkes kriptodan nefret ediyorken bence büyük bir alım zamanı.
Hit the subscribe and let's jump into the technicals for Bitcoin now.
Şimdi teknik analize geçelim.
We go into the
Şimdi piyasaya genel manasıyla bakarsak her şey neredeyse dünküyle aynı.
the market green slightly on Tesla. Um, the rest of the market down or, or break even, B N B break even, DeFi break even, Bitcoin slightly even.
Piyasada şu ana kadar sakin bir gün geçiyor. B N B, DeFi, Uniswap, Bitcoin her şey aynı.
Um, total market cap sitting at eight hundred and one billion. Um, M C R T, Coinbase slightly down yesterday.
Kripto market cap sekiz yüz bir milyar dolarda.
Qualcomm.
Coinbase ve M C R T düne göre biraz düşmüş durumda.
Market pretty much flat. NASDAQ and cryptos yesterday going into Christmas holidays.
Şimdi Bitcoin'de biraz daha uzun zaman aralığına gidersek görmüş olduğunuz gibi devasa bir azalan üçgen formasyonu var.
Um, I'm still in the bigger time frame. When you zoom out, you can see a pat this pattern is playing out here. We have a descending triangle forming here on the longer term time frame.
Bu azalan üçgen paterni Luna çöküşünden bu yana, yani Mayıs ayından bu yana oluşan devasa bir patern ve görmüş olduğunuz gibi bu paternde böyle bir baskı oluşuyor ve yukarı yönlü kırılması halindeki fiyat hedefi yirmi beş bin dolar.
Going back, it started forming, um, on the Luna crash back in May. So you can see you have descending triangle forming. It's building pressure, building pressure. If it gets a big strong bounce here, we can go break out of this descending triangle. Usually they break out to the upside towards twenty-five K going into April two thousand twenty-three.
Grafiğe göre Nisan iki bin yirmi üçte bu noktaya ulaşacağını söyleyebiliriz.
Um, so that run could actually start going into Christmas, November, December, January, and we break out.
Fakat bence bu hareket Noel'den sonra, yani Ocak ayının başında başlayacak.
That's a bullish pattern. And I do think that will actually play out in the shorter time frame.
Eğer bu boğa paternini yukarı yönlü kırmayı başarabilirse gerçekten muazzam bir hareket Bitcoin'i bekliyor.
I do think descending triangles are usually a bullish pattern that play, and they usually break seventy percent of the move. So this distance here of the move, and it'll usually play out like this.
Azalan üçgen paterninde kırılımlar genellikle buradaki uzunluğun yüzde yetmişlik bir kısmında oluyor ve boğa paterni olduğu için genellikle yukarı yönlü kırılıyor.
Let's see if it does work out going towards twenty-five K. The stochastic is heading up quite strong on the daily, on the weekly, over, very oversold heading up, monthly, the most oversold it's ever been, four hourly heading up.
Günlükte stokastik yukarı yönlü olarak gidiyor. Haftalıkta ve aylıkta aşırı satım konumunda. dört saatlikte ise yine yukarı yönlü olarak gidiyor.
Let's go closer now and see what's gonna happen in the shorter term time frame.
Şimdi daha yakın zaman aralığına gelirsek görmüş olduğunuz gibi şu anda Bitcoin'de devasa bir ters omuz baş omuz formasyonu oluşuyor.
So I'm seeing a big inverse head and shoulders here that's playing out, playing out. I'm seeing a giant cup and handle here, which is a bullish pattern.
Şöyle bir fincan ve kulp paterni var ki bu da bir boğa paterni.
These are both bullish patterns. I'm seeing a W Formation on the shorter time frame.
Burada yine bir W formasyonu var.
That's a bullish pattern. That W formation, if it breaks out here, will take us to the base of the W, so this distance here.
Şu anda Bitcoin'de birden fazla boğa paterni var ve W formasyonunu yukarı yönlü kırılması halindeki fiyat hedefi W'nun uzunluğu kadar olacak.
You can learn te- technical analysis from my seven thousand students in the Bitcoin Master Course, taking us to seventeen thousand seven hundred.
Şimdi bu çizgiyi buraya taşıyabilirsem yukarı yönlü kırılması halindeki fiyat hedefi yaklaşık on yedi bin yedi yüz dolar seviyesinde.
So expecting a short-term pump here on Bitcoin. Nice. Let's go in the hourly. Also oversold, also looking bullish. I'm going to go long here on Bitcoin.
Saatlikte de stokastik aşırı satım konumunda ve bence burada da durum iyi gözüküyor.
Opening long here. Stop loss. Is there gonna be a pullback at all?
Bence long açmak mantıklı.
Yesterday's trade was correct, by the way, or the day before's trade.
Bakalım çekilme olabilir mi?
I would open a long from here.
Bu arada birkaç gün önce açtığım trade gayet güzelmiş.
Let's see on the fifteen minutes, will there be a pullback? Slight pull.
on beş dakikalığa gelirsek durum gayet güzel gözüküyor.
No, it's gonna break out. It looks like it's gonna break out.
Bu yüzden geri çekilmesini beklemeyeceğim ve şu anki güncel seviyede long açmayı planlıyorum.
I think Bitcoin is gonna have a run here. So I'm doing long here. Stop loss underneath the weekly support and the take profit at the target.
Stop loss haftalığın hemen aşağısında, kar alma hedefi kırılım hedefi olan on yedi bin yedi yüzde.
Nice risk to reward ratio trade, everyone. nine point eight six. Remember, we take any trade that's over three.
dokuz nokta seksen altı oranında muazzam bir trade ki bence üç bile gayet güzel.
Why? Three risk to reward ratio trade, because every dollar we risk, we can make three dollars gain. That means, what that means is we can lose two, tra- we can lose, um, we can lose three, two trades and make profit on just one trade.
Çünkü risk ödül oranı üç olduğu zaman riske ettiğim her bir dolar karşılığında potansiyel üç dolar kar oluyor. Ayrıca bir trade'den kar elde ettiğim takdirde üst üste üç trade kaybetsem bile hala karda oluyorum.
But with this nine point eight six risk to reward ratio trade, we could lose nine trades and make profit.
Şu anda ise risk ödül oranı neredeyse on, yani üst üste dokuz trade kaybedip bir tanesini kazansam bile hala karda oluyorum.
So that's why the risk to reward ratio is very important. Never risking more than two percent of any of your capital. So on any one trade, never risk more than two percent of your capital. So what that means is, this is my trade, right?
İşte bu yüzden herhangi bir trade için portföyümün yüzde ikisinden fazla risk almıyorum.
So on, for example, Bybit, where I do my trading, my trade would open a long on Bitcoin. That means going long.
Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorum ve bu yüzden Bitcoin'de long açmayı planlıyorum.
I'm expecting the move to be this direction. Going long, opening the trade at seventeen thousand one hundred eighty-two, stop loss at seventeen thousand one hundred.
Trade'in açılacağı yer on yedi bin yüz seksen iki, stop loss on yedi bin yüz, kar alma hedefi de on yedi bin yedi yüz seksen iki.
So this is the stop loss. This is where the trade opens, and this is the take profit.
En aşağıdaki çizgi stop loss, en üstteki çizgi ise kar alma hedefi.
So I'm risking, without leverage, risking sixty-two dollars to make six hundred and seventeen dollars without leverage.
altı yüz on yedi dolar kazanmak için altmış iki dolar risk ediyorum.
With ten x leverage, that'll be six thousand one hundred and seventy dollars of profit.
on x'lik kaldıraçta altı bin yüz yetmiş dolar potansiyel kar.
With a hundred x leverage, that'll be sixty-one thousand dollars of profits. So that's the trade that I would take on Bitcoin.
İşte Bitcoin'deki trade'im bu şekilde.
Very low risk to reward.
on oranında muazzam bir trade.
Uh, very high risk to reward, nine point eight six. So risking sixty-two to make six hundred and seventeen without leverage, ten x, six thousand one hundred and seventy dollars of profits.
Başka bir deyişle bu trade'de riske ettiğim her bir dolar karşılığında on dolar potansiyel kar.
Um, you can trade, if you want to trade the way you're gonna you're seeing me do, underneath this video, in the description of the video down below, you can sign up to Bybit.
İşte Bitcoin'deki trade'im bu şekildeydi. Siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
That's where I do my trading. It's the second biggest exchange after Binance.
Bybit linkine tıklayarak full bonus olan otuz bin dolardan faydalanabilirsiniz.
They have strong liquidity and, um, a lot of volume on Bybit, Bitcoin trading, Ethereum trading.
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa ve Binance'ten sonra en yüksek hacime sahip ikinci borsa.
Using that link, so in the description, sign up and get a thirty thousand U S D T bonus when you meet all the trading requirements. You can also buy F C R T on Bybit.
Siz de Bybit linkine tıklayarak bütün gereklilikleri tamamlayıp otuz bin dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
It's the second biggest exchange, and I do, um, but don't keep much funds on any centralized exchange.
Bu arada bence merkezi borsalarda fazla para tutmak çok da güvenli değil.
Learn about cold wallet storage, learn about ledgers, learn about on-chain storage, and keep most of your funds secure on-chain, and then use exchanges for trading.
Bence merkeziyetsiz cüzdanlar ve soğuk cüzdanlar çok daha güvenli.
Um, I use Bybit for trading.
Ben borsaları sadece trade yapmak için kullanıyorum.
So that's a trade I would open on Bitcoin using that link down below.
Şimdi devam edelim.
Get that thirty thousand dollar bonus. And you can also, I've got the trading Bitcoin and altcoin Bybit tutorial, step-by-step tutorial um, in the description where I show you how to open the trade, like step-by-step on Bybit.
Bu arada açıklama satırında trade'i detaylı bir şekilde açıkladığım bir videom var. Buradaki linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Yine Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
Also, you can live trade alerts. Join our Telegram.
Zannediyorum ki beş binden fazla kişi şu anda Telegram grubunda ve Crypto Master kursun linki de yine açıklama satırında.
It's free. There's about five thousand or six thousand members on there that are all talking together. It's free, and take the Crypto Master Course. You can learn technical trading. Let's go into Ethereum.
İşte Bitcoin'deki trade'im bu şekildeydi.
So that's a trade on Bitcoin. <coughs> That's the setup.
Bu arada son günlerde baya bir hastayım.
I've been having the flu a little bit the last few days.
Çok kötü grip oldum.
Let's look at Ethereum and total market cap of all crypto.
Şimdi önce Ethereum'a, sonra ise kripto market cap'e gidelim.
So this is Ethereum.
Şu anda Ethereum'dayız ve Ethereum'da dipten yukarı yönlü güçlü bir sekme görüyoruz.
Ethereum getting off a strong bounce from one thousand two hundred fifty-six on the fifteen minutes. Let's go out a little bit on the weekly.
Haftalık grafiğe giderek yukarı yönlü sekmeyi daha net görebiliriz.
So on the weekly, we've bounced off a strong trend line going back to two thousand and March two thousand twenty COVID crunch.
Buradaki görmüş olduğunuz trendline iki bin yirmi Covid çöküşünden bu yana süregelen çok güçlü bir trendline.
You can see this is a very strong trend line on Ethereum. It went from a low on the March twenty twenty COVID crash of ninety-four dollars all the way up to four.
Gerçekten çok kuvvetli bir destek seviyesi. iki bin yirmi Mart'ta doksan dört dolardan yükselmeye başlamıştı ve boğa piyasasının sonunda neredeyse beş bin dolara, zannediyorum ki dört bin dokuz yüz civarındaydı, dört bin dokuz yüz dolara kadar yükseldi.
It went from ninety-four dollars all the way up to five thousand dollars, four thousand nine hundred something. That was the time to sell at four thousand nine hundred in my opinion. Now it's come back all the way back to this trend line and bounced off this trend line.
Şu anda ise görmüş olduğunuz gibi yine buradaki trendline'da destek buluyor.
Look at that, bounce one time off that trend line before perfectly touching it.
Yine burada mükemmel bir şekilde dokunduktan sonra yukarı yönlü sekmeyi başarmıştı.
And that line we met back in two thousand, like touches back here in two thousand twenty and two thousand, July two thousand twenty.
iki bin yirmi Mart ayına dönersek bu trendline'a dokunduktan sonra yukarı yönlü parabolik bir yükseliş başlıyor.
That gave us this trend line. And you can see you have that parabolic from ninety dollars all the way to four thousand, almost five thousand dollars.
doksan dolardan görmüş olduğunuz gibi beş bin dolar seviyesine kadar yükseliyor.
Then a big crash down to one thousand two hundred, then a strong bounce back to, um, we had a strong bounce back to two thousand dollars, then come back down and bouncing off again.
Sonra ayı piyasasıyla beraber bin dolara kadar düşüyor. Sonra yine trendline'da destek bulup iki bin dolara kadar yükselmişti.
Stochastic on weekly oversold, on the monthly extremely oversold.
Ve son zamanlarda yine bu trendline'da güzel bir destek buldu.
On the daily, it's
Stokastik yine neredeyse her zaman aralığında aşırı satım konumunda.
over, it's oversold on the four hourly. We got that bounce off this red downtrend line. We've got similar patterns.
Ethereum'da da tıpkı Bitcoin'deki gibi ters omuz baş omuz formasyonu oluşuyor ve burada küçük bir W formasyonu oluşuyor.
We've got that inverse head and shoulders like on Bitcoin. We've got this W formation forming here. I would be going long on Ethereum, and we went, we went long.
Bence Ethereum'da da long açmak mantıklı.
No, it didn't open long from last video.
Bu arada Ethereum'da zaten bir long ayarlamıştım fakat Ethereum o kadar düşmediği için longum aktifleşmemiş.
We actually hit. We got that bounce again off this red trend line. This downtrend line is the start of the bear market.
Aynı zamanda Ethereum buradaki kırmızı trendline'dan yine yukarı yönlü sekmeyi başardı ki bu kırmızı trendline ayı piyasasını temsil eden trendline.
So I'll show you this red trend line that came back We sold everything on November eleventh. I was the only day trader in the world Bitcoin long exactly on the day, and I warned everyone multiple times to get out.
on bir Kasım iki bin yirmi birden bu yana devasa bir ayı piyasası söz konusu.
You can see this red trend line when Bitcoin, when Ethereum was at four thousand six hundred, started the downtrend and trending, and now it broke above it.
Ethereum beş bin dolar seviyelerinden buralara kadar düştü.
We broke above that downtrend line.
Ancak şu anda tekrardan düşüş trendini yukarı yönlü kırmayı başardı.
So the downtrend line, in my opinion, is finished. Broke above it. We're sitting above it. So I'll go long on Ethereum here.
Bence bu harika bir haber ve ben bu düşüş trendinin bittiğini düşünüyorum.
Um, W formation to the distance of the W.
Bu yüzden Ethereum'da da long açmayı planlıyorum.
So target will be this distance here on Ethereum,
W formasyonunu yukarı yönlü kırılması halindeki fiyat hedefi burası kadar olacak.
one thousand three hundred thirty-two.
Yani yukarı yönlü kırılması halinde bin üç yüz otuz iki dolar fiyat hedefim.
So that's the long I would take on Ethereum right now, opening a long.
Şu anki güncel seviyede long açmayı planlıyorum.
Stop loss just underneath the support.
Stop loss günlüğün aşağısında, kar alma hedefi de bin üç yüz otuz iki dolar.
Take profit at the target. Distance of five point one seven, five percent profits without leverage, ten x leverage, fifty percent profits, hundred x leverage, five hundred percent profits.
Kaldıraçsız yüzde beş hareket, on x'lik kaldıraçta yüzde elli potansiyel kar.
That's the trade I would take on Ethereum going long as well.
İşte Ethereum'daki trade'im de bu şekilde olacak.
Let's look at the total market cap of all crypto sitting above eight hundred billion, a little bit of recovery.
Şimdi kripto market cap'e gidersek tıpkı Bitcoin ve Ethereum'daki gibi kripto market cap'te de devasa bir ters omuz baş omuz formasyonu var ve burada oluşan küçük bir W formasyonu var.
Same pattern I'm seeing. Big inverse head and shoulders like on Bitcoin, same, same exact inverse head and shoulders, and W formation forming on total market cap. So we're gonna have a Run.
Bence Noel rallisi kripto piyasasında gerçekten çok yakın.
Again, while you're trading underneath the video, sign up to Bybit. Using that link, you get thirty thousand dollars bonus for trading.
Tekrardan söylüyorum, siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
You can buy M C R T on Bybit. I prefer to be the founder of Play to Earn Game. You can also win M C R T. Um, people are already playing the game.
Şimdi buraya gelirsek kırk beş bin takipçimizin olduğu Telegram grubunda şu anda birçok kişi M C R T N F T'leri mint ediyor, M C R T oynuyor ve günlük M C R T kazanıyor.
You can see here, um, and this is what's been going on. forty-four thousand people in our Telegram on M C R T, and you can see here, people just playing, minting N F Ts, playing together, earning M C R T. They're playing and winning, um, regardless of the market conditions.
Piyasa koşulları ne olursa olsun M C R T büyümeye devam ediyor.
M V P today, well played.
Burada da görebildiğiniz gibi M V P olan birisi Twitter'da paylaşım yapmış.
You won M C one thousand M C R T. I'm, I'm winning one thousand M C R T this day.
Yine bir başka fotoğraf.
So people are winning and playing crypto regardless of the markets.
Şimdi buraya gelirsek Sam Bankman ve C Z sosyal medyadan kavga etmeye devam ediyorlar.
Sam and C Z still going at each other. Um, this was a conversation that just happened yesterday. You won, C Z. There's no need to lie now about the buyout.
Sen kazandın C Z, yalan söylemeye gerek yok.
Um, we initiated conversation. So this is about um, Binance buying out F T X and Sam Bankman talking about Binance.
Seni satın alma konusunda birçok görüşme yaptık. Çünkü işlerimiz için çok önemli bir konuydu.
While it was frustrating with the negotiation, I still chose to do it.
Sana fazladan yetmiş beş milyon dolar vermezsek yatırımlardan çıkacağını söyledin ve bizi bu şekilde tehdit ettin.
You threatened to walk out last minute if we didn't kick in an extra seventy-five million. We did it anyway because this just made us feel more, feel more confident.
Biz de kabul ettik çünkü yatırımcılarımız arasında Binance'in olmaması bize çok daha fazla güven verdi.
I didn't want Binance on our cap table. So um, about Binance being bought out by F T X, Sam, not that Binance's position on F T X being bought out by F T X.
C Z ise şöyle cevap verdi. Ne olduğunun bir önemi yok.
Sam, not that it matters now, you also can't force us to sell if you don't want to.
Eğer biz istemeseydik siz de bizi satmak için zorlayamazdınız.
Also, we have the veto right at the beginning of fundraising you were doing.
Aynı zamanda Binance'in F T X'in finansman turlarında her zaman veto hakkı vardır.
That we never mentioned. It was never a competition. Don't try to tell your friends to focus on us, focus on yourself. So they're still internally fighting between these two that crashed the entire crypto markets.
Arkadaşlarına söyle artık bize odaklanmasınlar. Sen de kendine odaklan.
Um, Sam Bankman-Fried and C Z, they spat destroying F T X, destroying the crypto markets together.
Bu zamana kadar bunu anlamalıydın. Evet, piyasayı mahveden bu ikili sosyal medyada bu şekilde atışmaya devam ediyorlar.
Uh, Magicraft Genesis N F T collection now available on OpenSea.
Bu arada şu anda M C R T, N F T Genesis koleksiyonlar OpenSea'de aktif.
Thanks, bro. I learned many things from your videos. So without skipping a second, I just finished watching. Thanks for the info. Thanks, GameX.
Yine çok güzel yorumlar gelmiş.
Uh, percentage of the supply last five years.
Hepinize teşekkür ediyorum.
You can see that it's not moving.
Bu arada bu grafikte Bitcoin'deki arz yüzdesini görebiliyoruz.
This is how much Bitcoin has been moving. You can see since two thousand twenty, more than thirty percent of the supply isn't moving anymore.
Görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmiden bu yana neredeyse hareket etmiyor.
Um, thanks for the update. Watch you first thing in the morning.
Buraya gelirsek bu da takım toplantımızdan çok güzel bir fotoğraf.
Thank you very much. This is some of the Magicraft M C R T team working every day. We have full-time two team meetings per day, um, building everything that you're seeing.
Günde iki kere takım toplantımız oluyor ve M C R T için ayı piyasası, boğa piyasası fark etmeksizin çalışıyoruz.
McDonald's, F T X, Solana. It's funny and painful and not so funny at the same time.
Çok teşekkür ediyorum James.
Hey, James, thanks for all your awesome videos. Your charting is very helpful.
Videoların harika demiş. Teşekkür ediyorum.
Thank you, Brian. You deserve millions of subscribers.
bir milyon aboneyi hak ediyorsun.
You're the best crypto trader.
En iyi trader'sın demiş.
Thank you, Z. This was yesterday, M C R on my iPhone.
Teşekkür ediyorum. Bu da iki gün önceki fiyat değişimiydi.
People picked by Ethereum, M C R T pumping yesterday as well.
Telefonumda screenshot almıştım.
These guys winning one thousand M C R T each during the gameplay.
Evet, kripto piyasasındaki son durum bu şekildeydi.
Um, a lot of things happening in the crypto market, a lot of negativity in the crypto market.
Şu anda piyasada çok büyük bir panik ve olumsuz hava var.
That's a good thing. It means capitulation.
Benim fikrime göre esas para kazanılacak seviyeler buralar.
This is the time where you can actually make money. Thank you for watching, everyone. Hit the subscribe button, smash up thumbs up button.
Çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
I do think we're gonna have a crypto and stock run up going into Christmas.
Bence kriptoda ve borsada Noel rallisi olacak.
Um, I, I wish you and your family an amazing Christmas holidays. Enjoy, enjoy your life, enjoy everything.
Evet, son durum bu şekildeydi. Çok teşekkür ediyorum.
I'll guarantee tomorrow. Thank you for watching.
Ben Kripto Guru'dan James ve görüşmek üzere.
Love you all. Have an amazing day. I'll see you all again tomorrow.